Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldin. Ben Murni. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni bir vlog tekrardan karşınızdayım. Bugün nereye geldik? Bugün Emirgan sahile geldik. Ee, birkaç bir tane bir mekan önereceğim sizinle. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Eğer Emirgan tarafına gel gelirseniz bir tane bir mekan önereceğim. Ee, tam arkamda bir tane mekan var, Dilek diye. Eğer Emirgan tarafında yolunu düşerseniz bu Dilek diye bir mekan var. Oraya muhakkak tavsiye ederim. Hem Boğaz'ı görebilecek hem e, servis anlamında, çalışma anlamında insan sıcak bir ortam. Ya birkaç tane mekan var Emirgan tarafta ama pek sevmiyorum. Böyle soğukkanlılar, pek böyle şey değiller. Bu tam arkamdaki Dilek'i tavsiye edebilirsiniz. Hem fiyatlar uygun hem ortam da güzel, hem manzara güzel, Boğaz'ı görebilecek hem köprüyü görebilecek bir mekan aslında. O zaman hep birlikte şimdi Dilek'e gidelim. Hazırsınız.
Evet arkadaşlar, inşallah önerdiğim mekanı beğendiyseniz bir like ve bir abone yapmayı unutmayın. Ve tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bye bye, öpüyorum sizi. Bye bye.